Işığın Efendisi Thomas Young. Thomas Young 1773-1829 yılları arasında Einstein'dan 100 yıl önce yaşamış bir İngiliz fizikçi. 2 yaşında okumayı öğrendi ve 16 yaşındayken toplam 9 dil biliyordu. O gerçek bir dahiydi. Böyle birinin doğanın oluşumuyla ilgilenmesi ve bilim insanı olarak yetişmesi, insanlığın en büyük şanslarından biri olduğunu söylememiz abartı olmayacaktır. Aristoteles'ten Newton'a kadar doğa felsefecileri binlerce yıl ışığın çok küçük parçacıklardan oluştuğu düşüncesini savunmuşlardı. Einstein'dan 100 yıl önce yaşamış olmasına karşı aslında ikisi de sözünü esirgememesi yüzünden toplum dışına itilmiş ve kaderlerinde yaşadıkları dönemdeki bilimsel kurumlarla devamlı bir savaşım halinde olmuşlardı. Matematiği çok hızlı öğrenmesi ve amatör bir bilim insanı olmasına rağmen Young aynı zamanda tıp doktoru olmak için gittiği okulun yanı sıra 26 yaşındayken ortaya ışığın parçacıklardan değil dalgalardan oluştuğu ve renklerinin de farklı titreşim frekanslarından kaynaklandığını ileri sürdü. Bu büyük bir devrim aynı zamanda da bilim dünyasının merkezi olan Londra Kraliyet Derneği'ne açılmış bir savaş anlamına geliyordu. Kendisiyle alay edilmesi, gururunun kırılmasına karşı Young yine de yılmadı. İzleyen yıllarda dillerle ilgili çalışmasına geri döndü ve pek çok şey başardı. Hatta bir ara Mısır'da çıkarılan tabletlerin üzerindeki hieroglif yazıların çözülmesine yardımcı olarak bir tür Indiana Jones bile oldu. 1801'de çift yarık deneyinde ışığı yan yana bulunan iki ince yarıktan geçirerek ışığın girişim deseni denilen aydınlık ve karanlık ışın çizgilerinden şekil oluşturduğunu gördü. Deneylerindeki girişim sayesinde ışığın dalga boyunu ölçtü. Sonraki yıllarda parçacık teorisinin aleyhindeki kanıtların artmasıyla birlikte gittikçe daha fazla sayıda bilim insanı ışığın dalga teorisini benimsemeye başladı. Çoğu bilim insanı bu süreçte Young'ın bundaki payından söz etmeyi unuttu. Young hayata gözlerini yumarken kendisini küçük düşüren bilim çevrelerinin teorisini kabul edip ispatladıklarını görmenin huzuru içindeydi. Bu yazıyı hazırlarken biz de aradan 300 yıl geçmesine karşı kendisini unutmadığımızı ve saygıyla andığımızı göstermek istedik. Tarih herkesi hak ettiği yere mutlaka koyacaktır.